Amerika'da resmi olmayan ilk sonuçlara göre New York Belediye Başkanlığı seçimlerinden galip çıkan Zohran Mamdani, New York'un göçmenler tarafından inşa edildiğini, bugün itibarıyla da göçmenler tarafından yönetilen bir şehir olacağını vurguladı. Resmi olmayan ilk sonuçlara göre oyların yüzde elli virgül dördünü alarak New York'un ilk Müslüman belediye başkanı olan Mamdani zafer konuşması yaptı. Mamdani, galibiyetle siyasi bir hanedanı devirdiklerini belirterek, "New York, bu gece değişim için bir yetki verdiniz, yeni bir tür siyaset için yetki verdiniz" ifadesini kullandı. New York'un artık Müslüman karşıtı nefret söylemi yayarak seçim kazanılan bir şehir olmayacağını dile getiren Mamdani, değişim çağını başlatacaklarını söyledi. Mamdani, "Bir despotu korkutmanın bir yolu varsa o da onun iktidar kazanmasına olanak sağlayan koşulları ortadan kaldırmaktır. Bu sadece Trump'ı durdurmanın yolu değil, bir sonrakini de durdurmanın yolu. O halde Donald Trump, beni izlediğini bildiğim için sana söylüyorum, sesi aç" ifadelerini kullandı. Trump gibi milyarderlerin vergi kaçırmasına ve vergi indirimlerinden faydalanmasına olanak sağlayan yolsuzluk kültürüne son vereceklerini belirten Mamdani, New York göçmenler tarafından inşa edilmiş ve bu gece itibarıyla göçmenler tarafından yönetilen bir şehir olarak kalacak. Yani beni dinle Başkan Trump, herhangi birimize ulaşmak için hepimizi aşmanız gerek dedi. Mamdani, şimdiye kadar yürüdükleri yol gibi cesur yeni bir yol oluşturmaları gerektiğini belirterek, "Müslümanım, demokrat bir sosyalistim, bunlar için özür dilemeyi reddediyorum" diye konuştu. otuz dört yaşındaki Mamdani, New York kentinin ilk Müslüman belediye başkanı unvanını alarak tarihe geçmiş oldu.